Arkadaşlar Ankara A Y T Kimya soru çözümüne hoş geldiniz. Şimdi X artı iyonu elektron dağılımını üç D on ile sonlandırdığını söylüyor. Bize X atomu ile alakalı bilgileri soruyor sevgili arkadaşlar. Bir kere elektron dağılımınız üç D on ile bitiyorsa yapmanız gereken bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on olabilir. Ama aynı zamanda dört S bir, üç D on olan atom numarası yirmi dört ve yirmi dokuz olanlara çok dikkat ediyorduk. Bunlar küresel simetri özelliği gösterirdi. Eğer siz bu atomlardan bir tane elektron koparırsanız bundan bir tane koparmış olursunuz. Ve biz her zaman elektronu son, e, enerjisi yüksek olandan değil son katmandan koparıyoruz sevgili arkadaşlar. Demek ki buradan koparabilirsiniz ya da dört S ikiden bir tane koparabilirsiniz. Bir kere bunlar P bloğu değil arkadaşlar, D bloğu elementidir. Atom numarası evet yirmi dokuz ya da otuz olabilirdi. Bu doğru. Tüm orbitalleri tam doludur. Olabilirlik sorusu olduğu için atom numarası otuz olanında gördüğünüz gibi tüm orbitallerinin dolu olduğunu görebiliyorsunuz. Cevabımızın da iki ve üç olduğunu söyleyeceğiz. Peki gelelim bir diğer soruya. Sevgili arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yukarıdaki verilen tepkimelerden hangilerinde hidrojen gazının açığa çıktığını soruyor. Öncelikle kısa bir tekrar edelim hemen hızlıca. Sevgili arkadaşlar, metaller biliyorsunuz ki metaller asitlerle tepkimeye girdiğinde, yani bu metallerin yüzde doksandan fazlası tepkimeye girdiğinde hidrojen gazının çıktığını söyleyebilirsiniz. Metaller aynı zamanda kimlerle de tepkimeye girebilir? Bazlarla da girebilir ama ve lakin özellikle metaller kendileri de bazik özellik gösterdiği için bazlarla kolay kolay tepkime vermez. Verenlere de ne diyoruz biz? Amfoter metaller diyoruz. Peki kim bunlar? Al sana papuç, zannetme ki benim çarık dediğimiz işte bu alüminyum, kalay, kurşun, çinko, berilyum ve krom. Özellikle burada dikkat etmeniz gereken A L ve çinkonun kuvvetli bazlarla tepkimeye girmesiyle yine hidrojen gazının oluştuğunu unutmayalım. Tabii bunların dışında bütün metaller asitlerle girer mi? Tabii değil. Soy metaller var bizim arkadaşlar. Soy metallerimiz de cumhur haksızca ağlayanların patlatır avucuna. Bu bu şekilde aklınıza kalsın kodlaması. Özellikle bakır, cıva, gümüş, platin ve altın. Sevgili arkadaşlar, bunlar asitlerle tepkimeye girmez. Kim? Bu ikisi hiçbir şekilde girmez. Ha, kim girer? Hocam bu soy üç metalde hangi asitlerle girecektir? Ya H iki S O dört ile ya da H N O üç ile girse bile yine hidrojen gazının çıktığını söylemiyorsunuz. Kendilerine ait olan S O iki gazı, N O iki ya da N O gazının çıktığını söylüyoruz. Yani şu beş metali gördüğünüz andan itibaren asitlerle girseler bile hidrojen gazının çıktığını söylemeyeceksiniz. A L buradan arkadaşlar bir amfoter metaldir.
Ve bir bazda girdiği zaman hidrojen gazının çıktığını söyleyebilirsiniz. Gümüş. Bakın gümüş bir soy metal. Asitle girse bile hidrojen gazının çıktığını söylemiyorduk zaten. E burada bir bazınız var. Burada ise bir asitiniz var. Asit baz tepkimesinden bir tuz ve su çıktığını söylüyoruz. Yani bu da bizim için olmayacaktır. Cevabınız Adana olacak. Pekala. Devam edelim arkadaşlar. on yedinci sorudayız. on yedinci soru bir gaz sorusu. Aşağıdaki verilen kaplarda eşit kütlede gazlar olduğunu söylemiş. Şimdi eşit kütleli sorularda genellikle nasıl hareket edeceğiz? Şimdi bu adamın normalde bir molü yirmi gram, bunun da bir molü seksen gram arkadaşlar. Eşit kütlede dediği zaman ne yapmanız lazım? Büyük kütleyi alırsanız daha rahat işlem yaparsınız. Şimdi her ikisinden de seksen gram aldığımı düşünürseniz zaten bu adamın bir molü seksen ise seksen gramı, yani burada bir mol olduğunu, e, neonun da dört mol olduğunu söylersiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. P V R T yazdığınız andan itibaren her ikisinde de hacimler, sıcaklıklar ve R'ler eşit olduğu için bunların molleriyle basınçları doğru orantılıdır. Yani bu adam dört mol ise dört P, bir mol ise P basıncı uygular. O zaman birincinin ikinciye oranı ne olacaktır? dört olacaktır. Gazların sıvılardaki çözünürlüğü ile ilgili sevgili arkadaşlar, gazların çözünürlüğünü ifade eden iki tane grafiğimiz vardır. Birisi şu, bir de iki tane şimdi çizeceğim, iyi takip edin. Burası çözünürlük ya da bir de burada ne vardır? Bir sıcaklık, bir de basınç grafiğimiz var. Kim için konuşuyoruz? Gazlar için. Pekala arkadaşlar. Şimdi gazlar sıcağı sevmez arkadaşlar. Yani gazların sıcaklığı artarsa çözünürlüğü azalır. Amacımız burada gazların sıcaklığını ne kadar azaltırsanız onun çözünürlüğünü o kadar arttırırsınız. He, sıcaklık ile ters orantıdır. Doğru. Ama bir gazın üzerindeki basınç arttıkça onun çözünürlüğünde arttığını söylüyoruz. Ama çözücü miktarına bağlı değildir. Yani bu da bizim için doğru bir ifadedir. Cevabımız bir, iki ve üç olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki devam edelim. Kaçıncı sorudayız? on dokuzuncu sorudayız. Şimdi on dokuzuncu soruda ise gördüğünüz gibi H iki O sıvısı H iki O gazının molar oluşum entalpilerini vermiş. dokuz gram suyun buharlaşması için. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle H iki O sıvısının H iki O gazına dönüşmesi sırasında açığa çıkan veya e, bunun gaza dönüşmesi için gereken enerjiyi bulmanız lazım. Peki biz delta H değerini nasıl buluyoruz? Delta H değerini ürünlerden girenleri çıkarıyoruz. Ürünleriniz eksi iki yüz kırk iki eksi iki yüz seksen altıyı çıkardık. Buradan delta H değerini ne yapıyoruz? kırk dört buluyoruz. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bulduğunuz değer pozitif olduğu için bu tepkime nasıl bir tepkimedir? Endotermiktir. Zaten bir maddeyi sıvıdan gaza geçirmek için ne yapıyoruz? Isı ya da enerji veriyoruz.
Şimdi dokuz gram suyun buharlaşması için. Şimdi bu adamın kaç katsayılarına bakıyorsunuz? bir mol su. Peki bir mol suyunuz kaç gram? on altı. iki de oradan on sekiz gram olduğuna göre e sizin dokuz gramınız için değil mi arkadaşlar? dokuz gramınız için de on sekiz gram için kırk dört ise dokuz gram için de yirmi iki kilojül ısıya ihtiyacınız var sevgili arkadaşlar. Şimdi bir hız sorusu. Sevgili arkadaşlar, öncelikle tepkimeye girenlerin madde miktarındaki azalma ve oluşanın da pozitif olduğunu unutmuyorduk. Pekala, burada zaten bunları otomatik zaten eliyorsunuz. Şimdi madde miktarındaki değişimi zamana bölüyoruz. Evet, mesela R ne yapıyoruz? R x iki için konuşalım bunu. Ne diyeceğiz? x ikinin madde miktarını zamana böleceksiniz. Şimdi ben buranın hızına iki R dersem bunun hızına üç R, bunun hızına da iki R ya da işte iki V, üç V ve iki V olması gerekir. Şimdi bu adamın hızının iki olması için o zaman bunun ne yapacaktır? iki zamanı, yani önündeki katsayıyı tabana yazalım ki çarptığımızda ne olsun arkadaşlar? iki R olsun. Tamam. Mesela burada ne yapacağız? üç R olacak. O zaman bunun tabanına da üç yazacaksınız. Bunun tabanında da iki yazdığınız zaman bunlar iki R, üç R ve iki R olarak birbirini eşitleyecektir. Peki. Devam edelim. Geldik yirmi birinci sorusu. Yine bir hız sorusu arkadaşlar. Hız sorularında yapmamız gereken deneysel veriyle hız bağıntısı bulmaktır. Şimdi R eşittir K çarpı X'i bulmak isterseniz Y ve Z'nin sabit olduğu yerleri bulmanız gerekecektir. Şimdi I, Y ve Z'nin sabit olduğu yerler. Evet, burası sabit, burası sabit. O zaman bu adam iki katına çıkarken hızı da dört katına çıktığına göre ne yapacaksınız? X'in karesini alacaksınız. Bir kere otomatik bu x'ini elediniz. Şimdi kimi bulmaya çalışacağız? Y'yi bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Y'yi bulmaya çalışırsanız o zaman X ve Z'nin sabit olduğu yerlere bakalım. Nerede? İşte burada. Bu burada sabit. Bu burada sabit. Bu burada iki katına çıktığına göre hızına bakalım. Değişmemiş. Arkadaşlar, bir adamın madde miktarı değişip hızı değişmiyorsa o zaman sizin tepkimenizde Y yoktur. Hız bağıntınızda yoktur. Gördüğünüz gibi A'yı ve E'yi elerseniz otomatik cevabı bulmuş olursunuz. Zaten Y'yi ortadan çıkardığınız zaman Z'yi de çok rahat bulabilirsiniz. Pekala, geldik bir denge sorusu. Sevgili arkadaşlar, burada hangi işlemlerin yaptığını bize soruyor. Öncelikle T bir anında dengedeyiz. Şimdi denge anında görüyorsunuz Z'de direkt artış.
Ee, X iki ve Y ikide ise böyle bir aşağı doğru ama önce bir artış var. Eğer ikisi önce değişmeyip birisi sadece derişiminde artma varsa demek ki siz burada X iki gazından ilave ediyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir kere şunları otomatik eliyoruz. Şimdi X iki gazı eklerseniz ne olur? Bu maddeden ilave ederseniz bu adamın derişimi önce bir artar ama sonra sağa doğru kayacak. Bakalım önce artmış sonra sağa doğru kaymış çünkü azalacak. Y zaten otomatik onunla beraber azalacak ama sağa doğru kaydığınız için Z de buradan artacak. Şimdi geldik T iki anına. Ne yapmışız biz burada? Hiçbirisinin derişiminde önce bir artma ya da azalma yok. Direkt artıp azalmışlar. Bu ne olabilir? Direkt artma ve azalmanın olduğu yer neresidir biliyor musunuz? Sıcaklıkla alakalı bir şeydir. Şimdi bakıyoruz burada ise tam tersi. Bunlarınki ne oluyor? X iki ve Y ikinin artarken Z'ninki azalıyor. He, o zaman ne olmuş olabilir? Siz sıcaklığı arttırırsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan sıcaklık artarsa bu tepkime sola doğru kayacaktır. Yani X iki ve Y iki hemen otomatik artmaya başlayacaktır. Şimdi bakalım X iki ve Y iki artmış mı? Evet, Y iki artmış, X iki artmış ama sizin Z'niz de azalmış. Yani o zaman sıcaklığı arttırmak cevabı olacaktır. Gelelim arkadaşlar yirmi üçüncü soruya. Şimdi yirmi üçüncü soru bir çözünürlük sorusu. Önemli, biraz uzun bir soruya benziyor. Şimdi öncelikle magnezyum florür. Magnezyum florürün arkadaşlar çözünürlük çarpımını bulmanız gerekecektir. Şimdi iki tane F olarak açtım. Bu adamın çözünürlüğüne işte S dersek burası S, burası iki S'tir. Zaten bana çözünürlüğü vermiş. iki çarpı on üzeri eksi üç, iki çarpı on üzeri eksi üç, burası ise dört çarpı on üzeri eksi üç. Sizin K Ç Ç değerini bulmanız için iki çarpı on üzeri eksi üçü yazdınız. Bir de dört çarpı on üzeri eksi üçün karesini. Çünkü önünde baş katsayısı var. K Ç Ç değerini buradan ne bulursunuz? on altı otuz iki çarpı arkadaşlar buradan eksi altı otuz iki çarpı on üzeri eksi dokuz bulmuş olursunuz. Pekala. Bana diyor ki sen magnezyum florürün sıfır nokta bir mol, daha doğrusu sıfır nokta bir molar N A F çözeltisindeki. Şimdi ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Şimdi ortak iyonları nasıl yapıyoruz? Bunları bir daha yazacaksınız. Peki hadi beraber devam edelim. Şimdi magnezyum florürü bir daha açıyorsunuz. Buradan magnezyum artı iki, iki tane florüm var. Bir de burada ne olacak? N A F. Şimdi ortak iyonların hepsini ne yapıyoruz? Toplayacağız. Bu adamın sıfır nokta bir molar olduğunu, burası da sıfır nokta bir, sıfır nokta bir. Şimdi bu adamın yeni çözünürlüğüne S, S, iki S diyoruz. Benim K Ç Ç değerimi yazarken ne yapacağız? Buradan magnezyumu aldım. S çarpı, ama ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada ise bunları toplayacaksınız. Yani çünkü ortak iyonunuz var. iki S artı sıfır nokta bir olarak alıyoruz ve florün de katsayısını yazmayı unutmayalım.
Pekala, maviden devam edelim. K Ç Ç değerimizi otuz iki çarpı on üzeri eksi dokuz bulduk çarpı S. Her zaman ne yapıyorduk? Bizim küçükten geleni arkadaşlar, küçükten K Ç Ç değerimiz, buradan devam edelim. otuz iki çarpı on üzeri eksi dokuz dedik. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bizim her zaman küçükten geleni ihmal ediyorduk. O zaman on üzeri eksi birin karesinden ne olacaktır? on üzeri eksi iki. S'yi yalnız bırakırsanız otuz iki çarpı on üzeri eksi yedi eşittir S bulmuş olursunuz. Buradan bir virgül daha kaydırırsanız ne olur arkadaşlar? üç virgül iki çarpı on üzeri eksi altı cevabı bulmuş olursunuz. Pekala, devam edelim. Geldik bir tuz sorusu arkadaşlar, daha doğrusu yani bir e, elektrokimya sorumuz. Burada ne anlatıyor bize? E, lityum ve gümüş elektrotlarıyla hazırlanan pil sistemiyle ilgili hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Arkadaşlar öncelikle birer molar çözeltilerimiz var ve bizim anot ve katotumuzu belirlemek için yükseltgenme potansiyellerine bakabiliriz veya indirgenme. Her ikisinin de yükseltgenme potansiyelini verdiğine göre bu adamın yükseltgenme potansiyeli yüksek olduğuna göre burası anottur. O zaman buranın da katot olduğunu söylüyoruz. Ne yapacaksınız? Gümüşü otomatik bir ters çevireceksiniz. Ters çevirdiğiniz zaman bu adamın işareti sıfır virgül seksen olacaktır. İkisini de toplarsanız alt alta üç virgül seksen dört olacaktır. Peki gümüş artı iyon derişimi zamanla azalır. Çünkü neden? Lityum yükseltgenirken, yani lityum devamlı çözeltiye Li artı verirken bizim çözeltimizdeki A G artılarda artık burada bir <coughs> birikecektir sevgili arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Gümüş iyon derişimi zamanla ne yapacaktır? Azalacaktır. Tuz köprüsündeki anyonlar birinci kaba akar. Tuz köprüsündeki anyon ve katyonlar ne demiştik? Anyonlar, anyonlar anota, katyonlar ne yapacaktır? Katota gidecektir. Tuz köprüsündeki anyonlar da birinci kaba aktarır. Cevabımız bir, iki, üç olacaktır. Geldik sevgili arkadaşlar yirmi beşinci soru, bir gaz sorusu, yine difüzyon sorusu. Şimdi gördüğünüz gibi bazı kaplarda burada neon gazı ve S O üç gazı bulunduğuna göre bunlar nerede karşılaşır? İki gazın nerede karşılaştığını bulabilmeniz için difüzyondan yararlanmanız lazım. Şimdi diyelim ki eğer ben neonun hızını S O üçün hızına oranlarsam bunların kütlelerini ne yapmanız lazımdı? Ters yazmanız gerekecek arkadaşlar. O zaman devam edelim. Neon bölü V S O üçü bulmak istiyorsak burası kaçtı? seksen bölü yirmiden dört. dört de dışarıya iki olarak gelir. Peki gördüğünüz gibi yani bu adam bizim neonumuz iki V hızıyla hareket ederken bu V hızıyla hareket edecektir. Yani neon iki adım gelirken bu bir adım gelecektir. Ve bu ikisi o zaman B'de ve C'de olmadığına göre B ve C arasında buluşacaktır arkadaşlar. Pekala, yirmi altıncı sorudayız.
Şimdi geldik buraya. Bize burada e, bir yine e, denkleştirme sorusu sormuş. Denkleştirme sorusunu anlayabilmeniz için öncelikle her bir maddenin yükseltgen basamağını bulmanız lazım. Potasyum burada arkadaşlar artı bir, burası eksi iki, eksi sekiz yani artı yedi bulduk buradan. Eksi bir artı bir, eksi bir artı bir, eksi bir artı iki. Burası artı bir, eksi iki. Burası da tek başına olduğu için sıfır. Sevgili arkadaşlar, bir adam yükseltgenmişse indirgen özellik gösterir. Şimdi bakıyoruz M N artı yediden artı ikiye ne olmuş? Gördüğünüz gibi indirgenmiş. Yani indirgenen madde K M N O dörttür. Doğru. Şimdi H C L yükseltgen özellik gösterir. Arkadaşlar yükseltgen özellik, bakın bu ne demektir şimdi? Eksi birden sıfıra bu adam ne olmuş? Yükseltgenmiş. Yükseltgenmişse indirgen özellik gösterir. O zaman üçü direkt eliyoruz. Bir doğru. Peki gelelim diğerine bakalım, o nasıl doğrudur? Sevgili arkadaşlar, şimdi M N artı yediden beş elektron alarak M N artı ikiye indirgenmiş. Klor eksi birden sıfıra ne yapmış? Yükseltgenmiş. Öncelikle ne yapıyorsunuz? Elektronlara değil de önce bunların bir katsayılarını denkleştiriyorsunuz. Eksi birden sıfıra bir elektron ama iki tane olduğu için iki elektron yazıyorsunuz. Daha sonra elektron sayılarını denkleştirmeniz için bu adamı iki ile bunu da beş ile çarpmanız gerekecektir. Pekala çarpıyorum. M N'nin katsayısına iki yazdım. Daha sonra bunun da katsayısına iki yazdım. Sevgili arkadaşlar, şimdi burada on yazmam gerekiyor burada. Ama ne yapıyoruz? Daha öncelerde söylemiştik. Eğer solda bir tane var, sağda ise birkaç tane molekülün içerisinde varsa veya e, maddelerin içerisinde varsa çarptığınız sayı sadece çok olan tarafla çarpıp çok olan tarafı toplayıp az olan tarafı en son yazmaktır. Şimdi bu beşi bununla sadece değil tek bununla çarpmanız gerekiyor. Yani bununla çarpacağız. O zaman bu adamın katsayısına beş yazalım. Daha sonra klorlerin hepsini toplayıp sol taraftaki H C'lerin önüne yazacaksınız. Şimdi hidrojen ve oksijen dışındakilerini denkleştirelim. iki M N'niz var. iki K var. iki K olması için bu adamın önüne yazdınız. Bir C L kaldı. Sağ, sağ taraftaki C L'lere bakalım. iki C L, dört de buradan altı. on da buradan on altı ise o zaman bu adamın katsayısının on altı olması gerekecektir. Şimdi bakın biz buradan eğer on yazsaydık işlemde hata olur. Silip bir daha düzenlememiz gerekecekti. Peki hidrojene bakmamız lazım. Burada on altı tane hidrojen varsa o zaman bu adamı da sekiz ile çarparsanız cevabı on, e, on altı hidrojen bulmuş olursunuz. altı değil sekiz olması gerekir. Cevabımız bir olacaktır sevgili arkadaşlar. Pekala gelelim Son sorumuz yirmi yedinci soru. Yine bir VSEPR bağ açısı molekül şekli alakalı bir organik kimya sorusu. Sevgili arkadaşlar, bir adam iki A grubundaysa bu adamın yapacağı iki tane berilyumun iki elektronu olduğuna göre bu adam iki bağ yapacaktır. Peki molekül şekli ne olur arkadaşlar? Ortada bir tane, sağda iki tane olduğuna göre tamamen nedir bu? Doğrusal olduğunu söyleyebilirsiniz. Bir kere bir doğrusal olacak. yüz seksen derece VSEPR gösterimi, ortanızda bir tane A var. Ona bağlı olan iki tane hidrojen olduğu için A X iki diyorsunuz. Bu da doğrudur. Merkez atomun hibritleşme türünü soruyor. Arkadaşlar merkez atom bir tane yazıyoruz. İki tane doğrultusu olduğu için S ve P olacaktır. Öyle değil mi? Neden? Çünkü sizin burada bir tane sola bir tane de sağa olduğu için hibritleşme türünüz S P olması gerekiyor. Yani bu yanlış olacaktır. Evet arkadaşlar, bir sonraki denemede görüşmek üzere.